Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet, sizler için hazırladığım tam 10 altcoin analizinden oluşan bir video ile sizlerle birlikte olacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu tarz videolar gerçekten emek, zaman ve tecrübe isteyen videolar. O yüzden bu videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sizlerin de çok fazla vaktini almadan analizleri bildiğiniz gibi kısa tutmaya çalışıyorum ben. Hemen altcoin analizlerine geçelim. Ancak onun öncesinde şunu söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Telegram'da ben bunu söylemiştim arkadaşlar. Bitcoin tarafında 85.525 dolar ile 85.235 dolar arasında bir gap'imiz olduğunu ve buraya yükseliş beklediğimi belirtmiştim. Unutmayın arkadaşlar, beni Twitter'dan, Telegram'dan da mutlaka takip edin. Evet, ilk etapta Ethereum'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Anlık olarak bulunduğumuz fiyat kritik. 1630'ların ortalama 1625-1630'ların üzerinde kalıcılığımızın olması gerekiyor. Eğer ki bu kalıcılığımız gerçekleşirse ilk etapta Ethereum'da beklediğim yükseliş fiyatı 1911 dolar. Sonraki beklediğim fiyat ise arkadaşlar 2095 dolar şeklinde olacaktır. Ancak kritik olan kısım 1750 dolar kısmı. Burayı geçmemiz gerekiyor. Ethereum ise 1830 dolarlarda zorlanabilir. Hemen XRP'ye devam edelim. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. XRP'de de arkadaşlar kademeli bir yükseliş bekliyorum. Bakın bu yükselişlerin hepsini kademeli bekliyorum. Düzeltmeler olabilir. Ufak çaplı düşüşler olabilir. Hem temel tarafta hem Bitcoin tarafında olası krizlerin yaşanmaması gerekiyor. Piyasanın bozulmaması gerekiyor. XRP'de de arkadaşlar hedefimi veriyorum. Bunları zaten sizlere öncesinde çalışıp gösteriyorum arkadaşlar. Vaktinizi çok almamak için. XRP'de hedefim 2 dolar 40 cent şeklinde kademeli bir yükseliş bekliyorum. Zaten sizlere de daha önce söylemiştim. 2 dolar 20 centlerde zorlanabileceğinden bahsetmiştim. Hakeza öyle de olmuş. 2 dolar 20 centlerde biraz zorlanmış. Kademeli bir şekilde yükseliş potansiyeli görüyorum. Tabii ki de anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değil. FET analizine geçelim arkadaşlar. 15 dakikalıkta bir düşen kamamız var. Şuraları test edebiliriz FET'te. 47 centleri test edebiliriz. Şurayı geçersek eğer, tamam mı bak. İki senaryodan bahsedeceğim. Şuraları geçersek ortalama 50 centlerin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak, tamam mı? İlk etapta iki hedef vereceğim ben sizlere. İlk etapta arkadaşlar FET şuralara çıkabilir. 54 centlere kadar çıkabilir. 54 cent buraların üstünde kalıcılığımızı sağlarsak eğer FET'te bir sonraki hedefimi hemen veriyorum. Bu arada Telegram'da Solana tarafında da 140 dolar hedef vermiştim. 133-134'lere kadar geldi. FET'teki bir sonraki hedefimi hemen gösteriyorum arkadaşlar. 71 cent şeklinde olacaktır. Portalda çok soruldu arkadaşlar. Portal analizimde hemen yapayım. Portalda tam anlamıyla şu an yükseliş beklediğimiz söyleyemem. Şuranın üstüne geri atmamız gerekiyor, tamam mı? 71 centlerin üzerinde kalmamız gerekiyor. Ardından tekrardan biraz daha yükseldikten sonra portal şu kısım bizim için kritik olacak. 78 centler bizim için kritik olacaktır. 78 centlerin üzerine atmamız gerekiyor. Bak portalda hemen hedefimi söylüyorum.
92 cent. Ancak dediğim gibi arkadaşlar şu hattın içerisine geri girmesi gerekiyor. Her türlü 71 centin üzerinde kalmalıyız. Şu an çok hoş görünmüyor portal. Açık konuşmak gerekirse 71'lerin üzerinde kalıcılığımızın olması gerekiyor. Solana analiziyle devam edelim. Solana'da da arkadaşlar hiç güncellemiyorum. 140 dolar 38 cent hedefim vardı. Kademeli bir şekilde yükseliş beklediğimden bahsetmiştim. Kademeli yükselişini piyasa bozmazsa eğer hala devam edebilir. Doge analiziyle devam edelim. Doge'da da arkadaşlar kademeli bir şekilde 18.8-19 centlere doğru bir yükseliş bekliyorum. Ancak dediğim gibi ufak ufak düzeltmeler devam edebilir. Öyle bir piyasadayız. ARKHM analiziyle devam edelim hemen. Arkham'da da arkadaşlar bir yükselişten bahsedebilmemiz için şuraları kırması gerekiyor, tamam mı? Arkham'ın 49 centlerin üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Ortalama 46 centleri test edebiliriz. Videoyu yayınladığımda belki bu test etmeyi gerçekleştirir. Eğer ki ARKHM 49 centlerin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak, tamam mı? Hatta 50 cent, 51 centler falan daha güvenli olacaktır. Şurada zorlanabiliriz. Şurada birazcık zorlanabiliriz. 52.6'larda zorlanabiliriz. Arkham'ın kademeli bir şekilde hedefi arkadaşlar 58.5 cent civarı. Tamam mı? 58.6. Hemen Gala analiziyle devam edelim. Gala'da da arkadaşlar yükselen bir üçgenimiz var. Hat daralmaya devam ediyor. Ancak kırılım bölgesi her zaman aynıdır yükselen üçgende. O 1522'nin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak Gala'da eğer Gala'nın zorlanabileceği yer 1592, hedefi ise 1834 şeklinde. Shiba analiziyle devam edelim. Shiba'da da arkadaşlar kademeli bir şekilde 1334'lere doğru bir yükseliş beklediğimi sizlere söylemiştim. Aynı şekilde bu yükselişimiz hafiften devam etti. Hatta ben sizlere bunu söylediğimde 1083'lerdeydi. Oradan birazcık yükseldik. Kaça kadar gelmişiz? 1265'lere kadar gelmişiz. 1205'lere kadar biraz geri çekildik. Kademeli dediğimde zaten bu arkadaşlar. Pepe analiziyle devam edelim. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Pepe'de de arkadaşlar 799 hedefim olduğunu söylemiştim. Yine aynı şekilde kademeli bir şekilde. Evet, video buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.